Arkadaşlar selamlar, ben Murat Hoca. 10 günde KPSS, AGS, Türkiye haritaları kampına başlıyoruz. 10 günde KPSS, AGS coğrafyanın tüm konularını Türkiye haritaları üzerinden hem tekrar yapacağız hem de bu konularla ilgili harita çalışmaları yapacağız. Harita etkinlikleri üzerinden harita bilgimizi pekiştireceğiz arkadaşlar. Hem konu tekrarı olacak harita üzerinden hem de bu haritalarla ilgili çalışmaları, pratik çalışmaları doldurmalı harita etkinlikleri üzerinden birlikte yapacağız. Bu şekilde 10 günde tüm konuları baştan aşağı haritalar üzerinden tekrar yapacağız. Hem harita bilgimizi geliştireceğiz. Aynı zamanda 1000 harita sorusundan oluşan KPSS, AGS coğrafya kitabımın soru çözümleri de zaten YouTube kanalımda olacak. Bu şekilde bu kampta harita pratik çalışmaları ile harita bilgimizi geliştireceğiz. Soru çözümleriyle de, kitabın soru çözümleriyle de sorular üzerinden de tekrar etmiş olacağız. Dolu dolu bir kamp geçecek. 10 günde tüm konuları tekrar edeceğiz bu şekilde haritalar üzerinden. Peki neden haritalar önemli bizim için? KPSS coğrafya için, AGS coğrafya için ona da değinelim. Arkadaşlar KPSS'de 18 soru, AGS'de ise 8 tane coğrafya sorusu geliyor. Özellikle 18 coğrafya sorusundan zaten ortalama her yıl 3 ya da 4 tane soru doğrudan harita üzerinden geliyor. Bu bazı yıllarda 5 soruya kadar çıktı. Yani 5 tane harita sorusu önümüze geliyor. Ve bazı sorularda ise, bazı coğrafya sorularında ise bize harita vermeden yine harita bilgimizi ölçüyor. Ve coğrafyanın en temeli harita bilgisine dayandığı için, yani sen dağların, ovaların, platoların, akarsuların, şehirlerin yerlerini zihin haritanda bunları bilmeden soruları çözmen oldukça zor. Bu yüzden bizim için, coğrafya için en temel konu harita bilgisidir arkadaşlar. Biz de bunun için 10 günde tüm konuları baştan aşağı haritalar üzerinden bir genel tekrarını yapacağız. Zaten ayrıntılı konu anlatımını 39 günde KPSS, AGS coğrafya kampında yapmıştık. Bu kampta ise 10 günde haritalar üzerinden hem önemli yerlere değineceğiz hem de bunlarla ilgili pratik çalışmaları yapacağız doldurmalı etkinlikler üzerinden. Hem de 1000 harita sorusundan oluşan kitabımda zaten soru çözümleri bu kanalda olacağı için aslında tüm konuları baştan aşağı harita üzerinden hem tekrarını yapmış hem soru çözümünü yapmış olacağız. Bu şekilde haritalardan soru kaçırmayacağız. Ve şuna inanın ki harita bilginiz sağlam olduğunda birçok soruda çok rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde soruyu çözdüğünüzü göreceksiniz. Eğer harita bilgin yoksa sorular senin için oldukça zor, anlamsız ve işin içinden çıkılması zor bir hal alacak. Bundan dolayı biz harita pratik çalışmasına başlıyoruz. Peki kampın içeriği nasıl olacak? Gün gün buna değinelim bir de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10 günlük kampımızın programı bu şekilde. Birinci gün Türkiye'nin coğrafi konumuyla başlayacağız. Türkiye'deki sınır komşuları, sınır kapıları, bunun yanında 21 Haziran 21 Aralık tarihlerindeki gece gündüz süresinin değişimi, bunun yanında aynı enlem ve aynı boylam üzerinde bulunan noktaların ortak özellikleri, bütün bunları haritalar üzerinden tekrar yapacağız. İkinci gün Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili harita çalışmalarımız olacak. Dağlar, Ovalar, platolar ve bunun yanında masif araziler, volkanik araziler, karstik araziler, buzul şekli görülen dağlar, dış kuvvetlere ait önemli yer şekillerinin görüldüğü yerler ve kıyı tipleri, bütün bunları ikinci günde tamamlayacağız. Üçüncü gün Türkiye'de iklim, bitki, toprak konularına değineceğiz. İklim, bitki, toprak konuları birbirinin devamı niteliğindedir. Önemli bir üçlemedir. Yani böyle bu üç konudan tek bir soru karşımıza gelebiliyor. Üç konuyu da kapsayan. Bunu üçüncü gün halledeceğiz. Dördüncü gün Türkiye'nin su kaynakları ve doğal afetlere değineceğiz. Türkiye'deki denizler, körfezler, akarsular, göller ve doğal afetler. Beşinci gün Türkiye'de nüfus ve yerleşme konusu. Altıncı gün Türkiye'de tarım ve hayvancılık. Yedinci gün madenler ve enerji kaynakları. Sekizinci gün sanayi. Dokuzuncu gün ulaşım ve turizm. 10. günde Türkiye'de ticaret ve bölgelere değineceğiz. Ve 10. gün aynı zamanda arkadaşlar son dersimizde harita üzerinden ÖSYM'nin en çok sorduğu, harita üzerinden en çok sorduğu yerler ve bunların özelliklerine de değineceğiz. Özellikle harita pratik çalışmaları ile ilgili olarak da ve derste kullanacağımız kaynaklarla ilgili olarak da onlara da değineceğim. Hangi kaynakları kullanacağımızda bu şekilde 10 günde hem kısa, net, öz bilgilerle, can alıcı noktalarla bir tekrar, hem harita pratiğimizi geliştirmiş olacağız. Soru çözümleriyle de zaten haritalardan hiçbir soru kaçırmayacağız. Haritayla ilgili bir derdimiz kalmayacak. Peki hangi kaynakları kullanacağız ona da bakalım. Evet arkadaşlar, derste kendi hazırlamış olduğum Türkiye haritaları ve kodlama PDF notu üzerinden anlatım yapacağım. Burada toplam 182 sayfalık bir PDF not, 155 sayfası Türkiye haritalarından oluşuyor. 25 sayfada kodlamadan oluşuyor. İçeriklerine şöyle kısaca bakalım arkadaşlar. Full harita ve haritalarla ilgili kısa önemli can alıcı noktalar. Bu şekilde haritalar üzerinden böyle bir genel tekrarımız olacak. Harita pratik çalışmasını ise yine kendi notum olan Türkiye haritaları etkinlik PDF üzerinden yapacağız. Burası full doldurmalı harita etkinliklerinden oluşuyor arkadaşlar. Şu şekilde böyle tüm konularla ilgili doldurmalı harita etkinlikleri yapacağız. Konuyu anlattan, tekrar ettikten sonra bu şekilde harita pratik çalışmamızı da tamamlamış olacağız. Aynı zamanda 1000 harita sorusundan oluşan soru bankamın çözümleri de, harita sorularının çözümü de yine kanalda olacağı için de biz aslında haritalarla ilgili herhangi bir eksiğimiz kalmayacak arkadaşlar. Dolu dolu bir içerik olacak. Sizler de bu kampla ilgili olarak 10 gün boyunca arkadaşlar kanalımda her gün akşam saat 8'de kampa ait videolar kanalımda yüklenmiş olacak. Sizler de destek olmak adına kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Birinci günkü konumuz Türkiye'nin coğrafi konumuyla başlayacağız arkadaşlar. Yarın akşam saat 8'de kanalımda ilk günün videosu hazır olmuş olacak. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.